Allah yardımcısı olsun böyle bir... Kerem mikrofonunu aç. Kerem boku yediğinin farkında değilsin sen.
Niye lan?
Takımında Emir var.
Niye Emir oynamıyor mu?
<laughs> Emir hiç böyle oynayamıyor.
Abi.
<laughs>
Aa, karakter nasıl değiştireceğiz?
Dur dur. Ha ben bu oldum. Bizimkiler bunu yapsın ya. Ben ha bu tipsle hepimiz rengarenk olalım. Bayağı tatlıyız böyle. Arkadaşlar dünyanın en manyak, zevkli, muhteşem oyunuyla karşınızdayız. Şimdiden beğeni tuşlarına asılacağınız eminim. Takımla YouTuber ekiple beraber gene bir YouTuber ekibe karşı oynuyorum. Alo. Bu ne? Bu ne? Bu ne? V S var burada. Bir dakika.
Bir atıyorum ben.
Bir dakika. E ne yapıyoruz biz burada? V S ne için? Eksto bırak onu. Onu bir bırak. Bir bok. Buna bir uçak tekme. Oy! Oy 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 oy. Aldım bunu. Nereye götüreceğim? Nereye götüreceğim? Ben götürüyorum. Nereye götüreceğim bunu? Ben bunu nereye götüreceğim? Alo.
Do not throw diyor ya oraya. Do not throw diyor ya oraya. Sağda.
E hiçbir şey olmadı. Lan bırak onu.
Abi beni üç v bir niye bıraktınız, ben onu anlamadım.
E bunlar benimle üç v bir, ben buradayım. Aha kardeşim gel. Hop. Yanlış yere attım. Kolu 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 kaldırma. Beni sal. Bir, lan sallan beni. Sal.
Amaç ne şu anda oyundaki? Ne yapmamız lazım bize?
Aha sayı aldım. Lan!
Puan aldım, puan aldım.
Kapat kapat oğlum. Bunların
Geri doğacağım değil mi?
Doğacağım.
Doğmuyorum. Allah belasını vermesin.
Doyuyor abi, doyuyor.
Abi o şeyden düşmemek lazım. Tamam tamam çözdüm. Kim bu benim? Kim bu? Çekil lan. Emir Salah. Emir Salah bırak.
Abi Açtım abi.
Bırak lan. Lan buraya.
Atla lan.
Aa, açıyorum abi, açıyorum, tut Emir'i.
Tamam tuttum.
Abi hayır. Hayır.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs>
Aldık aldık.
Kol nerede? Dur açıyorum açıyorum.
Emir yat lan aşağı geri zekalı.
Nereye koyacağız lan?
Hayır hayır işte bu pul yazdığı yere çekeceğiz götüreceğiz.
Oğlum.
Şafak tamam al sen onu. Oğlum Şafak ne yapıyorsun? Kim bu? Ozan bırak onu.
Ozan bırak.
<laughs> Ozan bırak.
Yanlış.
Bırak lan onu. Aa bayılttım bayılttım bayılttım. Gel buraya gel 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 gel. Gel gel.
Siktir lan. Siktir lan. Oğlum bak gel buraya gel.
Gel buraya gel. Bak bana elleme. Gel buraya şimdi. Gel bakalım P U B G.
Kanka ufakları yap.
Bir daha yat aşağıya. Bir daha yat.
Kaan, Kaan bırak.
<laughs> Ozan nereye gitti? Oğlum. Oğlum ben bayıldım lan.
Bırak lan.
Büyük puan veriyor.
Bir dakika bana vurma artık. Vurma aptal Emir.
Gel buraya gel.
Ya beni çek.
<laughs>
Beni çek.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Emir beni sal. Aha! Zekanz adaleti dağıtıyor.
Yat aşağı. Tut.
Çıkar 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 çıkar.
Al onu bir daha al. Bir daha al. Bir daha al, bir daha al. Yanlışlıkla sana vurdum. Bir daha al.
Bayıltmayın ya. Ağzına
Bırak peşimi bırak.
Lan oğlum benim o büyük bize mi girecek, ona mı girecek?
Şafak konu
Şafak yat aşağı.
Bırakın lan.
Çıkar çıkar.
Çıkarıyor.
Kolu engelle.
Hop çıktım. Aha eksto yaptım. Lan kapatın şunu. Zegabon'u al. Zegabon sal. Sana da yar etmem.
Tekme attım oraya.
Açtım, açamadım. Bir dakika. Açıyorum. Açtım.
Aç aç aç.
Tut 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 düşmesin.
Lan hayır ben düştüm.
Lan ne yapıyorsun sen? O ne?
Onu bırak lan elinden. Sen de bırak.
Puan veriyor. Bunu sokturmayın, bunu sokturmayın.
Bayıltmayı neyle yapıyoruz?
Bir dakika açtım.
Ananı ben
Oğlum atırsanız da şunu.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Lan Ozan bırak beni.
Exo bırak, Exo bırak.
Bunu da bayayım. Hop iki tane double attım. Double attım. Zegabon bırak beni. Zegabon bırak beni. Bırak beni. Bırakın beni. Beni beni sal. Bana niye vurdun aptal Şafak? Bak.
Kanka fark etmedim. Buzu çek, buzu çek, buzu çek.
Oğlum çekilmiyor ki.
Aç aç aç.
Lan. Aha biz attık. Çok güzel. Çok güzel. Eşitledik.
Diğerine koş Barış.
Tamam geliyorum geliyorum. Bekle bekle, doğmam lazım. Abi selamun aleyküm. Bizim takım geldi. Gir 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 Şafak. Dalgada mısın hayvan?
Aşağı.
Dur dur dur. Siz ne yapıyorsunuz burada? Sal onu bak. Dur. Sen oğlum senin senin kuyruğun bende niye?
Gel buraya.
Lan beni çek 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 beni. Çek beni. Beni çek. Lan bana ne vuruyorsun?
Tut tut.
Bana niye vurdun? Evet.
Onları vuracağım.
Ben de vurdum. Tamam.
Emir Kaan'a kolu çek. Kol, kolu çek, kolu çek.
Yürü yürü götür.
Onları ben.
Tamam Şafak getir.
Hayır hayır.
Şafak. Ohohoho. Şafak getir.
Woozie gel buraya.
Götür.
Woozie gel.
Yat aşağı.
At şuradan. Do not throw diyor, at gitsin. At. Atılmıyor tamam.
Oğlum yardım et.
Dur. Bekle.
Yardım et yardım et.
<laughs> Bırak lan beni.
Oğlum.
Beni sal, ben götürüyorum, ben götürüyorum. Ben götürüyorum. Ekstra al üstümden. Lito al şunu. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gel buraya gel nereye?
Hayır şunu al. Şunu al. Şunu al.
Gelemiyorum gelemiyorum.
Aa saldı elimden. Oğlum adam gidiyor.
Bırak bırak Şafak. Eyvallah Şafak. Niye bizim e,
Aç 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 aç.
Sen bir bayılsana Exto. Sen bir bayıl. Aynen.
Getir getir.
Bayıltmayı neyle yapıyoruz?
Oha oha Woozie.
Aa, ayıcı getir. Sal, sal benim bu. Benim bu, benim bu. Ben ben getirdim.
Oğlum al şunu al Barış'tan.
Sal beni. Al şunu Lito, vur. Aslanım benim. Hadi götür. Arkamdan gelir bitir. Al şu Ozan'ı. Ozan'ı al, Ozan'ı al. Bana ne?
Götür götür.
Lan oğlum ya. Abi götürek gel.
Götür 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 götür.
Gel gel.
Emir bırak, Emir bırak.
Vur onu, bana vurma, onlara vur. Bana vur, buna da vur, buna da vur.
Bir dakika bir dakika. Çok güzel.
Ya arka o silahı tutan kim? Aha Emir'miş.
Abi
Bayıldım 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 ben bayıldım bayıldım.
Ömer yapacağın işin.
Kardeşim artık fight çözer bu olayı ya.
Emir, Emir onlar.
Ya bize niye kimse yardım etmiyor? Hop. Aha havada vurdum. Çok güzel.
Kanka ben
Sen bir adam ol. Adam ol. Sen götür kardeşim. Götür götür. Ben hallediyorum.
Götürüyorum götürüyorum.
Ona da vurdum. Havada vurdum. Tek attım, tek attım.
Barış abi yakala.
Bana sıktın geri zekalı. Bana sıkma, bana sıkma. Bana sıkma.
Hop. Yat aşağı.
Yalnız siz büyükle uğraşacağınız diye biz.
Hop yat aşağı. Tutun şunları, tutun şunları.
Hadi götürüyorum, götürüyorum. Aç kapıyı, aç kapıyı, götürüyorum.
Ya yapacağın işe sıçayım ya.
Buna vur, bu, vur artık şuna.
Çok iyi, çok iyi.
Şuna vur. Vur oğlum lütfen sen şuna vur. Vur. Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç. Lan gelmedi. Aha geldi. Aç kapıyı, kapıyı aç artık. Aç. Aç, aç. Açman lazım. Aç artık. Allah'ın belası. Aç, aç. Allah rızası için. Aç, aç şunu. Aç şunu. Aç şunu. Şunu açın. Şunu açın. Şunu açın. Aç.
Açtım, açtım, açtım.
Bir dakika.
Abi.
Bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç. Ya şafağı vururuz. Abi aç şunu, aç şunu bir daha. Aç şunu. Şunu.
Bak,
Aç kapıyı aç. Allah Allah rızası için kapıyı açın. Ben attık. Girdi mi? Girdi. Yes. Bir sayı, bir sayı, elli saniye kaldı. Bir saniye, bir sayı daha, bir sayı daha. Bir tane ufak al.
Bir sayı mı?
Ay.
Bak bir sayı mı? Bir sayı mı? Hop. Hadi.
Ay üç sayı oldu.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi atarsak kazanıyoruz.
Hop aşağı.
Lan.
Kapıyı aç, kapıyı aç Şafak. Şafak kapıyı aç.
Hayır.
E, mal kendine
Hayır ya.
Ya
Kolay oyun.
Abi bedel ödedim ama ya.
yirmi sayı veriyor.
Abi siz kötüsünüz ya.
Abi Kerem gidip hep küçükleri topladı ama sayılmaz.
Haydi.
Evet, kimse siklemedi ki beni.
Eğlen. Easy kolaydı bu arada.
Neyse diğer round görüşürüz. Şap şafalak sıfır puan. Ozan bana vurmaktan
Bir şey diyeceğim.
Ben oyun oynadım.
Ya biz Uzi'yle büyükle çok uğraştık ya.
Siz ama oyaladınız, sıkıntı yok. Ben rahat rahat aldım.
Aynen.
Kimse gelmedi bana.
Ben- Ben Şafak'ın canına bir evcil hayvanım yaptım Şafak'a.
Hadi oğlum. Ha, aha bu sefer akıllı oynayın. Ozan afk.
<laughs> Ben dedim abi.
Hayır literal afk.
Gelmiş gelmiş. Aa diğer Ozan da olabilir.
Terörü bizde abi.
Ya bunda yukarıdan bak, bakıyor karaktere. Yandan bakamıyor muyuz ya?
Harbiden ha.
Bırakın lan şunu.
Uzi.
Sen bir bayıl kardeşim. Sen de bir bayıl.
Neyin peşindesin kardeşim sen?
Tamam. Oğlum bana aparkat vurma ama vurma vurma. Çekil. Beni sal. Tamam. Tamam beni bir sal. Oğlum beni sal lan. Beni nereye götürdün?
Ben puanımı aldım.
Bana vurdun Zekans. Kardeşim beni sal sal. Ozan. Oğlum.
Tutun tutun. Ayı götürüyorum. Tut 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 tut. Barış abi tut. Ozan Barış abi tut.
Bunu da baydım. Bir daha bayayım şunu. Tamam. Oy aparkat vurdu. Benim göz benim kedinin gözleri kaçtı.
Zekans gidiyor. Zekans gidiyor.
Nasıl bırakılıyor?
Oğlum beni beni sal lan.
Neye basacaksın Emir?
Beni koru beni koru beni Barış abi koru. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum yanlış yere götürüyorsun zaten mal.
Ömer bırak Ömer bırak.
Bıraktım bıraktım.
Uzi koş.
Getir şuradan getir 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 getir.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Aç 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 aç.
Aa!
Ya Barış. Barış.
Hadi hadi sal beni sal beni.
Barış.
Sal.
Bırak ulan. Bırak ulan.
Bayıldım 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 açamıyorum.
Ver onu bana ver onu bana.
Götür.
O ne o ne o ne?
Abi tavşanım ben.
Emir öldü mal. Mal herif. Mal.
Hay. Koş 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 koş.
Oğlum ne kadar hızlı gidiyor.
Eksto Barış abi vur. Barış abi vur.
Tek attı tek attı bana tek attı bana.
Barış abi tut. Lan.
Tamam tuttum. Bayıldım ama.
Kaan geliyor, Kaan piçi gel.
Ya bırak, bırak şunu.
Bırak. Ya.
Sen de bir kafa al benden. Benden bir de kafa al sen.
Çek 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 çek.
Getir
götür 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 götür.
Sok buradan sok buradan. Dur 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 nereden nereden sok.
Aha üçlü vurdum. Üç.
Bayılttı beni bayılttı beni.
Sok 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 sok.
Aç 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 aç.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Biz niye iki kişiyiz?
Lan geri aldım geri aldım. Abi Şafak Şafak.
Aç, aç,
Sok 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 sok.
Aha çok durmadı.
Aç aç aç. Aç aç çabuk aç.
Lan ben öldüm.
Aç çabuk.
Ya oğlum ya. Geri zekalı bu Emir ya.
Bizi attılar bizi attılar.
Hayır bize atmadılar abi bize atmadılar.
Helal.
Abi.
dört versus üç oynuyoruz şu an, halledeceğiz. Aptal Ozan dön artık oyuna.
Exo bırak ya, iki tane alıyorum. Exo bırak.
Alın ben sizi koruyorum. Al al. Zega Zegabon'dan al şunu. Koruyorum ben sizi. Barış abi al.
Zega sen, Zega sen yine.
al,
Aynı taktiği mi yapayım?
Hmm.
Bana da vurmasan keşke ya. Yo şu Emir'in elinde şunu düşürmem lazım ya.
Oğlum nasıl vurabiliyorsun ya?
Hayır.
Zekanz bırak peşimi. Oğlum ne var lan, ne var ne var, hayırdır? Getir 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 sok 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 sok.
Gel buraya şimdi.
Zekanz'a bir yumruk atın ya. Şu Zekanz'a bir yumruk atsana oradan. Tokatla şunu ya, tokatla şunu, tokatla.
Ben bunu götürüyorum, ben bunu götürüyorum.
Ya bana yardım edin, adam atıyor, büyük şey atıyor.
Sen sok.
Manyak mısınız siz?
Ben bunu götürüyorum.
Alo. Nereye götürüyorsun? Ver onu bana.
Ya Emir.
Koş koş.
Ha çok güzel.
Tamam, götür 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 götür.
Çabuk tut tut sürükle.
Bırakmam abi, ölürüm de bırakmam.
Ben, ben onu oyalayacağım, sen al.
Lan.
Ya yeter. Tak. Aptal.
Vur şuna, vur şuna, vur şuna, vur, vur. Zekanz'a vur sen. Ömer ağzına
Bayıl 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 bayıl. Al kafayı.
İkimiz birden nasıl taşıyabiliyor?
Abi öldüm ya.
Yürü git.
<laughs> Abi sensiz takımın kaybeder bu arada.
Kardeşim şunu yapacaksın ya, bu kadar işte.
Kardeşim şunu iki elinde tut. Ha.
Sürükle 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 sürükle.
Barış abi ayıp oluyor.
Zekanz bırak
Kardeşim.
Tamam tamam koymayacağım, söz koymayacağım.
Bırak. Ömer
Lan nasıl bıraktım onu elimden ya?
Helal helal.
Abicim Emir mal mısın sen? <laughs> Ya ben sıkıldım şu Emir'den ya.
Bizim Barış abi otuz bir çekiyor ya.
Da salak mısın? Burada ne yapıyorum ben?
Ya abi yapacağınız işe ya.
Yardım yardım yardım. Yardım yardım yardım.
Kafa attı. Kafa attı.
Oha kaç soktunuz?
Lan yardım etsene.
Eee <laughs> hayır hayır hayır. Onu bana vurma. Onu vurma. Onu vurma. Oy! Doşladım bir saniye.
Lan beni bırak.
Zegabon götür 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 götür.
Zegabon'a.
Aha.
Götür sen götür. Götür götür sen götür.
Lan Kaan'ı tut.
Tamam vurdum ben.
Enerjim yok, enerjim yok. Kaan. Salak Emir bize vurma.
Tutuyorum tutuyorum, sen git götür götür Barış abi götür götür.
Oğlum adam götürdü götürdü götürdü.
Oluyor mu lan?
Aç şunu aç şunu aç şunu.
Gelin gelin tutuyorum tutuyorum.
Tek attı. Ya bu Emir başımın belası ya.
Ne öldürüyorsun Emir?
Abi sıçacağım ama öldü karakter ya.
İtir itir itir.
Hadi be. Adamı öldürdüm ben de öldüm.
Aa, öldüler, öldüler.
Ozan'ı öldürdüm ben de öldüm.
Emir sen bizden değil misin?
Aç. Tutuyorum çabuk aç. Aç.
Hayır.
Açtım açtım.
Oha yetmiş bir.
Abi
Abi sıçacağım ama ya.
Barış abi geldi aldı abi ya.
abi Emir sizden bence.
Hakikaten ya.
Oğlum en çok ben oynuyorum siz. siz.
Bok oynuyorsun. Ne oynuyorsun? Ağzımıza
Büyüye gel büyüye gel büyüye gel.
elli kere öldürdüm Barış abi ve diğerlerini.
Lan.
Ha, Barış abi öldürdün.
Bir dakika.
Gel buraya gel. Nereye götürüyorsun sen onu?
Sen gel buraya artık.
Zekanz peşin bırak Zekanz.
Oğlum.
Emir.
Oğlum ne var lan, ne var?
Emir senin var ya.
Ne var? Tamam öndeyiz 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 öndeyiz.
Lan lan. Lan yanlış yere götürmüşüm ben. Aa.
<laughs>
Ya bak sen zaten küçükleri taşıyorsun.
Salağa bak, yetmiş bir puansa elli puanını ben aldım.
Barış abi, Barış abi anlaşabiliriz, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Ay ay.
Lan oğlum.
Öldür onu.
Adam hasta etmeyin lan. Adam hasta etmeyin lan.
Öldür onu Emir, ona vur.
Adam hasta etmeyin lan. Adam hasta etmeyin lan. Attırmam burada hiçbir sayı ya.
Emir bak ona böyle uçan tek mi atacağım?
<laughs> bir vs iki atıyorum. Ozan.
Barış abi
Ozan, Ozan gel. Ozan.
Ö, beni öldürdü.
Lan salak Emir, aptal Emir vurma. Bunları götürmemiz lazım.
<laughs> Gel buraya. Buraya gel.
Aç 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 aç.
Açma. Açma, açma, açtırmam, açtırmam. Yardım lazım buraya. Burada yardım lazım.
Barış abi.
Hayır.
Barış abi.
Hayır, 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 atacaklar. Hayır, onu al.
İt it şunu. İt.
İtemedi, itemediler.
Selamünaleyküm.
Ya Barış öl lan şurada sen de.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi açın hadi.
Açılmıyor açılmıyor, bekle bekle.
Açıl.
Barış'ı bir daha vur, Barış'a bir daha vur, Barış'a bir daha vur. Barış'a bir daha vur.
Hayır be.
Kafam ezildi, kafam.
Abi üç vs dört oynuyoruz. Ozan beş dakikaya gidiyorum dedi. Yok anasını satayım.
Lito, Vuzi.
Hadi arkadaşlar, hadi hadi.
Tek köpek benim.
Aduket.
Kardeşim ben iki tane. Oo oo oo. Oo.
Vuzi çok fazla aç gözlüsün.
Barış kendini yerden yere vuruyor.
Tamam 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 dur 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 dur. Şap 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 vur, çok güzel, çok güzel çok güzel.
Gel buraya gel.
Kapıyı aç kapıyı lan.
Bırak lan beni Exo.
Kapıyı açsanız lan. Kap dur dur oğlum şimdi değildi ya. Kanka görmeden niye açıyorsun kapıyı?
Kardeşim hadi kendine iyi bak.
Bekle açılacak.
Hadi kendine iyi bak kardeşim.
Kaldım Emir. Bak.
Bırak merkeze. Tamam.
Bir dakika, önümü görelim, önümü görelim, önümü görelim. Lan Jelibon gel.
Hadi geçmiş olsun. Nice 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 nice.
Bravo ikinci ikinci.
Onu bırak onu bırak.
Bırakın lan.
Bırak lan.
Emir bırak onu bırak gel.
Bir dakika abi, ben burada bir şey gördüm. Onu gördünüz mü?
Niye alıyorsun?
Nice o. Aa gitti. Bir dakika, bir dakika.
Vur şuna bir tane.
Şafak yardıma gel.
Geliyor.
Emir onu ver onu.
Ya Barış. Oğlum bak
Kanka sen sen bir kal şuralarda bir yerde. Çok söylenme. Çok söylenme. Hop.
Lan oğlum geliyor şuraya.
İttir ittir. Aa, biz daha güçlüyüz.
Alo.
Emir.
Bir dakika.
Ben şuna kapı atayım.
Bu ne lan Emir?
Salak
Barış abi kapıyı aç, Barış abi kapıyı aç.
Açtım açtım açtım. Aç. Aç lan aç.
Bırak lan artık.
Lan beni değil. Lan.
Niye çekilmiyor?
Açın şu kapıyı artık.
Dur.
Bütün gücümü veriyorum.
Aç Zega Zega aç.
Vur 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 şuna. Vur şuna çok iyi.
İnanılmaz ya. İki kişi orada şey yapıyor, dört kişi bende.
Kaçırdılar mı?
Bir dakika.
Kaçırdık hadi kaçırdık götür götür.
Tutuyorum.
Götür Kaan hadi. Kaan yapma.
Yok çekemiyorum çekemiyorum.
Oğlum beni bırak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir dakika. Hadi be. O ok olmadı, o ok olmadı, o ok olmadı, o ok olmadı. Ya sen... O...
Arkadaşlar şunları bir def edin ya. Şu Dais'den bir def edin.
Aa bana vurdu.
Oha
ya Zegabon, Zegabon.
Abi uçan tekme geliyor, uçan tekme geliyor.
Sana şunu bırak.
Uçan tekme geliyor.
Kerem nereye götüreceğiz lan? Ben karıştırdım.
Aha tuttum, tuttum, tuttum. Tuttum abi, tuttum bunları. Tuttum bunları.
Gel gel çek çek.
Lito nereye? Lito sen bizdensin.
Hayır Ozan.
Abi şa...
Ben benim lan.
Koş koş
Lito oğlum.
Ben jelibon atmaya çalışıyorum. Emir beni öldürüyor.
Emir.
Gel,
bizden sen ve böyle bir şey yapıyorsan ağzına sıçarım senin ha.
Geldim Ozan geldim.
Emir oyun başından belli yoksun Emir. Emir trolleme artık.
Öldü, bırak tavşanı öldü.
Açsana şunu.
Sen aç.
Ya Barış,
Abi ben burada niye Emirler burada yok?
Gelmiyor farkında mı?
Emir yardım edecek misin bize?
Abi Emir.
Abi çık önümden, ne yapıyorsun?
Şunu bay. Tamam aldık sayıyı.
Abi işte bak, bak yardım ediyorum abi işte.
Ben canla başla çalışıyorum.
Bana yardım, bana yardım, bana.
Çalışıyorum ya.
Oğlum yeşili götürdüler. Alo.
Burada bir şey yok. Eksto burada bir şey yok.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Alo buraya yardım lazım.
Kapıyı aç, kapıyı aç sen. Kapıyı aç woozie. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Dur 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 dur.
Kapıyı aç.
Açacağım açacağım.
Tutuyorum abi, ikiye bir atıyorum.
Açıyorum.
Aç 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 aç.
Tut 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 tut. Zekanz ölecek orada. Tamam.
Şurayı bir daha açmamız lazım. Burayı bir daha açmamız lazım. Burayı bir daha açmamız lazım.
Açacağım açacağım.
Barış abi
aç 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 aç.
Abi şuna vursana. Hayır ya. Of. Of.
Emir.
Ne yapıyorsun ya?
Anlıyorum onları.
Abi beni bana vurdu.
Sok içeri, sok içeri, sok içeri, sok içeri, sok içeri.
Soktum, aç kapıyı.
Ben kapıyı açacağım.
Hayda. Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Abi
oğlum.
Aldım aldım aldım. Ya <clears throat> Zekanz ölümüne.
Tuttum ben tekrar.
Hayda. Kendinize iyi bakın.
Barış abi.
Hadi oğlum. Götürüyorum. Götürüyorum.
Kafa atıyorum.
Ebesini atar o uçan tekmeyi. Götürüyorum. Götürüyorum. Emir şunları vur vur vur. Açam. Sokamadım, sokamadım. Girmiyor. Bana vurdu. Bana vurdu. Alıp götürüyorlar.
Götür. Götür. Götür sen, tutuyorum bunları ben.
Getiriyorum getiriyorum.
Oğlum bana giderken vurdu.
İçeride biri var mı? İçeride biri var mı? Açsın şurayı.
Sal sal, ayıp değil mi?
Açıyorum açıyorum açtım.
Sal lan.
Helal
Ya abi.
Ne yapıyorsun?
Kapıyı aç, kapıyı aç. Lan.
Bitti bitti. Okey.
Ben oyalıyorum.
Ya.
Yes be. Yes.
Gerçekten var ya, Emir'in Emir'in oyunda yarım saat olmamasından kaybettik ha.
Var ya.